Herkese merhabalar. Ben ABK Teknik'ten uygulama mühendisi Batuhan Bulut. Bu eğitim serimizde SOLIDWORKS Simulation ile birlikte nasıl statik analiz yapabileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle eğitim serimizin içeriğinden kısaca bahsetmek istiyorum. Birinci konuda Dassault Sistem ve ABKTeknik ürün portföyünde bulunan ürünler ve kısaca kabiliyetlerini inceleyeceğiz. Ardından ikinci konuda sonlu elemanlar analizi ve temelleri hakkında konulara değineceğiz. Bu temel konuların ardından 14 ders boyunca SOLIDWORKS içerisinden statik analiz gerçekleştireceğiz. Son bir konumuzda ise yaşanabilecek problemler ve ipuçları ile ilgili tavsiye bölümümüz bulunuyor. Öncelikle bu videoda simülasyon ürünlerimiz ve kapsamlarından kısaca bahsedeceğiz. Masaüstü ürünlerinden yakından tanıdığımız SOLIDWORKS Simulation'ın paketleri bulunuyor. Gördüğümüz SOLIDWORKS Simulation Standard, Professional ve Premium ile yapısal analizler gerçekleştirebiliyoruz. Ayrıca SolidWorks CAD Premium lisansı ile statik analiz gerçekleştirmek de mümkün. SolidWorks lisansınızın üstüne ek olarak Simulation Standard lisansı aldığınızda temel olarak statik analiz ve yorulma analizi yeteneklerini elde etmiş olursunuz. Simulation Professional ile birlikte Simulation Standard'a ek olarak frekans, burulma, termal, topoloji ve optimizasyon analizleri gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca analizleri hızlandırmak için iki boyutlu analizler de yapabiliriz. Simulation Premium ile birlikte önceki paketlere ek olarak doğrusal olmayan statik analiz ve dinamik analizler yapabiliriz. Harmonik, düzensiz titreşim, şok analizleri yapabilir ve ayrıca kompozit malzemeleriyle çalışabiliriz. Diğer bir ürünümüz ise SOLIDWORKS Flow Simulation. Her ne kadar yapısal analiz kapsamında olmasa da simülasyon ürünlerini kavramak, ihtiyaçlarımıza nelerin yardımcı olabileceğini kavramak için çok önemli. Flow Simulation tarafında bir paket ve Electronic Cooling ve HVAC olarak iki modülümüz bulunuyor. Flow Simulation ile birlikte iç ve dış akış analizlerini laminer veya türbülanslı fark etmeksizin hesaplayarak akış analizlerini gerçekleştirebiliriz. Ayrıca dönen elemanların analizini, ısı transferi hesaplarını, sıkıştırılabilir akışları, zamana bağlı analizleri Flow Simulation ile SolidWorks arayüzünden çıkmadan gerçekleştirebiliyoruz. Electronic Cooling modülü ile elektronik bileşenleri modelleyebileceğimiz bir kütüphane gelmekte. Ayrıca direnç kaynaklı oluşan sıcaklığı da analiz edebiliyoruz. HVAC modülü ile gelişmiş radyasyon analizleri ve ortamdaki konfor parametrelerini hesaplayabileceğimiz komutlar geliyor ve kütüphanemize ekstra modeller eklenmiş oluyor. SolidWorks Plastics ile plastik parçamızın üretim sürecini ve çevrimleri analiz edebiliriz. Plastics Standard ile temel olarak dolum analizi yaparak eksik dolumları, hava boşluklarını, kaynak çizgilerini ve çöküntü izlerini analiz edebiliriz. Plastics Professional ile ütüleme sürecini, çok kaviteli analizleri ve farklı enjeksiyon tiplerini simüle edebiliyoruz. Plastics Premium ile ise kalıbın soğuma sürecini ve bu doğrultuda kalıptan çıkan üründe bir çarpılma olup olmadığını inceleyebiliriz.
Bulut tabanlı 3D Experience ürünlerinde de yapısal analiz için çözümler bulunuyor. Burada 4 ana yapısal analiz paketi ve son 2 pakete dahil edilen yorulma eklentileri ile toplam 6 farklı paket bulunuyor. Öncelikle Structural Designer paketi ile başlayalım. Bu paket ile birlikte doğrusal statik, frekans, termal ve burkulma analizlerini gerçekleştirebiliyoruz. Structural Engineer rolü ile birlikte bir önceki pakete ek olarak harmonik tepki, modal dinamik analizler yapabiliyoruz. Ayrıca gelişmiş mesh modelleri kullanabiliyoruz. Üçüncü paket ise Structural Performance Engineer. Doğrusal olmayan statik, termal gerilme analizleri, doğrusal implicit dinamik analizleri gerçekleştirebiliyoruz. Gelişmiş temas modellemeleri yapabiliyoruz ve çok kapsamlı malzeme kütüphaneleri tanımlayabiliyoruz. Durability Performance Engineer ile birlikte ise bunlara ek olarak yorulma analizi gerçekleştirebiliyoruz. Structural Mechanics Engineer rolü ise diğer paketlere ek olarak doğrusal olmayan explicit dinamik analizler, yarı statik explicit analizler, düzensiz titreşim ve kompleks frekans analizlerini çözümleyebiliyoruz. Ayrıca bu rol kapsamında geometri hazırlık uygulaması ve malzeme kalibrasyonu için de uygulama gelmekte. Durability and Mechanics Engineer rolü ile bu özelliklere ek olarak yorulma analizi de gerçekleştirebiliyoruz. Bu 3D Experience ürünlerinin öne çıkan noktaları Abaqus çözümleyicisini kullanması ve bulut tabanlı hesaplama yaptırabilmemiz. Bulut çözümlerinde de ayrıca akışkanlar dinamiği analizi için çözüm bulunuyor. SOLIDWORKS Flow Simulation ile birlikte benzer özellikleri kapsamakta. Ekstra olarak 3 farklı türbülans modeli seçebiliyoruz. Bulut tabanlı hesaplama yaptırabiliyoruz ve mesh olarak geometriye uyarlanmış şekilde daha detaylı mesh ağı oluşturabiliyoruz. Plastik enjeksiyon tarafında da SOLIDWORKS Plastics Premium'un tüm özelliklerini içermekte. Ek olarak bulut tabanlı olarak analizleri de çözümleyebiliriz. Simülasyon ürünleri portföyümüzle ilgili temel olarak bahsedeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videomuzda sonlu elemanlar analizi ile ilgili konuşmuş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.